Evet. Evet arkadaşlar. Ümraniye Millet Bahçesi'ndeyiz şimdi. Buralarda geziniyoruz. Islak zemin her zaman sıkıntı. Kayabilir. Dikkatli olmamız gerekir. Aslında yağmurlu havada bisiklet sürmeyeceğim. Yani buraya yağmış geçmiş aslında, biz çıktığımızda yağmur yoktu da. Buralara yağmış geçmiş, ondan dolayı zemin ıslak. Bu da tedirgin ediyor insanı. Düz devam. He. Hakan dikkat et lan, burada da zemin rampa. Zemin ıslak, rampa keskin.
Yanıma gelsene de.
Gelemiyorum oğlum, ben korkuyorum.
Gel gel.
Yok ben korkuyorum.
Gelir misin?
Gelirim de ben korkuyorum oğlum. Bu ne lan?
Atalarımız ne demiş biliyor musun? Abi bisikletle girmek yasaktı diyor.
Nereye?
İçeri.
Bisiklet giremez diyor. Aa vay be. Heh.
O videoyu bana atsana. Eve gidince.
Eve gidince atarım.
Ben <laughs> şeye atacağım. Bizim gruba atacağım, diyeceğim ki
Atarım. Atarım da bu ne biçim yol ya?
bisikleti perte çıkardığım video diyeceğim.
Tırstım ha. Ben tırstım, bu ne biçim yol ya Hakan?
Ne ki?
Dikkat et lan. Allah korusun. Oyun parkuru. Ha, rampayı çıkarız ama ıslak zeminde rampa inmekten harbiden korkuyorum. Yani bir kere düz yolda düştüm, ondan sonra bir travma oluştu. Hey gidi hey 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 gidi hey. Karadeniz'de doğdum, büyüdüm, adam oldum, yeri geldi bağırdım yer. Çağırdım, mutluyum, huzurum var, çok iyi durumum var. Hey hey hey. Oho ho.
Ne oldu?
Ha keşke videoyu kapamasaydın da bütün reaksiyonu alırdık, daha güzel olurdu. Video işte sana abone kazanma şeyi.
Ya kanka öyle de orada şimdi sen düşünce şimdi video kapattım hemen.
Fırsatı.
Aman aman dedim hatta. O adam geldi, ben hemen bisikletten indim geldim ben. He, yol burada bitiyor mu? Allah Allah. Oğlum çok ufak lan bura o zaman. Gel gel gel.
Kanka senin için iyi olurdu, izlenirdik.
Atarız yine, izlenir, onda sıkıntı yok da.
Tamam o kadar şey az var.
otuz yedi saniye.
Tamam işte az ama.
Ya sıkıntı yok be kanka. Düşme şeyin kötü oldu. Bir şey olmadı da Allah'tan. Ya desene Murat Baba'yla çıkarsan ya. <laughs> Başına her şey gelir ha.
Başım boktan çıkmaz mı diyorlar, böyle bir şey diyorlar.
Kılavuzu karga olanın burnu boktan çıkmaz diyorlar.
Ha. Neyse olacağı var ya.
Ya Allah beterinden korusun tabii canım. Bu demek oluyor ki sen de sadaka vereceksin kanka.
Doğru diyor.
Bol bol sadaka. Şurada bir yerde oturalım istersen.
Şeye geçeyim, o deminki aradan girmeyelim mi?
Ha tamam olur. Aa, rampa.
Ya abartacak bir şey yok ya.
Oğlum Hakan sen öyle diyorsun da ıslak zeminde insan bir kere düşünce travma oluyor insanda.
Şey diyeceğim. Ya şey, gruba atacağım ya bir düştüğüm videoyu.
Ha.
Şey yazacağım. Hakan'ın bisikleti tekrardan P T çıkarma, çıkarma anı.
Bir de şey yaz. Videonun sonuna doğru sol üst köşeye doğru bak. <laughs> Orada çıkmış ya açı.
Şey yazmış şey. E, detayları kim fark etti?
<laughs> Beni bul yaz altına.
<laughs> Detayı fark eden.
Ama çok güzel bir oksijen depoladık ha burada. Değil mi?
Böyle diyorsan öyle.
Sence öyle değil miydi? Burası değil de bir sonraki şey miydi? İstersen buradan girelim.
Burası değil miydi zaten? Burası da.
Yok, rampadan aşağı indik ya kanka. Burayı direkt geçtik.
Ha, bu araya gideceğiz işte, geldiğimizde orası değil mi?
Ha. Ya sağa girelim. Sağdan doğru o tarafa.
Tamam sağ, ben de sağ diyorum zaten.
Sağ, sol, sol, sağ, sol.
Ulan iletişim kuramıyoruz ya. Sıfır.
İletişim mi kuramıyoruz? Allah Allah. Neden acaba?
Kurabiliyor muyuz?
Bence kuruyoruz gayet iyi. Bak burada da çocuk parkı varmış lan kocaman. Oyun parkı. İşletmemiz geçici süreliğine faaliyete ara vermiştir. Allah.
Kış olduğu için. Bence.
Bak şuradaki oturma yerleri güzelmiş.
Yoruldun mu? Oturacak mı?
Kanka lan. Yok be, yorulmadan değil de şey diyeceğim. Bu böyle uzun turlara çıkanlar falan şeyi nasıl yapıyor acaba böyle şimdi yağmurlu havada, karlı havada sürüyordur illaki bunlar.
Evet.
E kanka onlar ne yapıyor? Yani kaymaz lastikleri mi var?
Vardır kanka ya. Onların
Yani ona çıkıyorsa her şeyi düşünüyordur değil mi?
yani.
Hakan burada yol bitiyor oğlum. Bisiklet yolu burada bu kadar.
Hayda.
Baksana.
O zaman üst kattan gideceğiz.
Geri dönüş vermiş ya.
Dön.
Dönüyorum. Ha bunun yan tarafı da zaten otoban. İkinci köprü yolu.
Ha.
Gül bakışlım gel. Şu, şu bina ne acaba kanka? Hastane falan mı lan?
Hangisi?
Bu bina.
Bu mu?
Ha.
Ev abi, ne hastanesi?
Hiç de eve benzemiyor gibi.
Öyle hastane mi olur mu?
Oğlum hastane binası gibi durmuyor mu sence?
Yok durmuyor.
Allah Allah. Ümraniye. Aha ayak şeyi yapmış. Zabıta amirliği. Aha kurtlar çıktı.
Ne çıktı?
Kurt.
Hani?
Havlayan bir kurt sesi duydum.
Yok ben duymadım.
Ben duydum. Korku, adrenalin hepsi bir arada. Doğayla iç içe. Bak kanka burası bilim merkeziymiş. İlim bilim merkezi.
Hay dostan. Hay dostan kaç kilometre olmuş?
kırk.
kırk.
Bakayım mı? Aynen kırk.
Oo.
Ama senin kırk beş filandır.
Benim daha azdır oğlum. Ben senden uzakta mı oturuyorum?
Ya ben bir ara kapadım, açmayı unuttum.
Allah Allah. Kötü etmişsin. Niye öyle bir şey yaptın? Sağdan yukarı çıkacağız değil mi?
Ya yukarı, çok da yukarısı değil yani.
Aa, salyangoz. Selamünaleyküm. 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 Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Hakan.
Hop.
Sıcak bir şey içer misin?
Ne?
Sıcak bir şey içer misin? Sıcak içer misin? Sıcak. Ha? Konuş. Hakkano. Lan bisiklet her yerinden ses geliyor ha. Motor gibisin. Tık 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 tık. Vay arkadaş.
İki.
Ha? Turnike. Ne o? Gözlem kulesi falan mı?
Aa, hava kapalı. Bak.
Kapatmış. Kesin biri intihar etmiştir, ondan kapamışlardır.
Açık olsa çıkardık. Ne?
Kesin biri aşağı atlamıştır, ondan kapamışlardır.
Horozları çekeceğim mi horozları?
Horozlar nerede?
Aha.
Ü, ü, ü. Çil horozları.
Çekeceğim mi?
Çekiyorum işte. Şu an hattayız. Hatta kal lütfen.
Ha, öyle çekiyorsun.
Tabii lan. Canlı yayın oğlum, ne sandın?
Haydi be.
Resim mi diyorsun sen? Ü, ü, ü.
Ha. Tavuk olma.
Kuru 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 kuru. Hindi yok mu burada hindi? Bir baba hindi.
Bekle girmek yasak ama.
Bisikletle girmiyorum ki ben, yürüyerek giriyorum.
Ama kesinlikle de var.
Yerinde dur.
Of.
Bana diyene bak, sen üstünde gibi biliyorsun. Artist.
Ben bıraktım diyor.
Nereye bırak?
Aga bazen kalbimi kırıyorsun ha.
Seviyorum seni.
İnsan sevdiğini kalbini kırmaz. Yumuşatır. Aha. Ho, tavus. Tavus kuşu değil mi kanka?
Ha şey bu. Aynen.
Tavus kuş lan. Aç kanatları. Kış kış kış. Kukuruku. Gel.
Hatta var ya çok güzel.
Gel. Ne zaman açıyordu? Sinirlenince mi?
Bilmiyorum ki.
Oğlum ayakları ne kadar büyükmüş lan bunların.
Yem olsa da atardık ya.
Evet. Aç kanatlarını. Hadi lütfen aç kanatlarını.
Sana emrediyorum, kanatlarını aç.
Aç kanatlarını.
Kardinal.
Aç kanatlarını. Burada ne varmış acaba? O ne lan? Abartma abi.
Of.
Kurt.
Gelme sen korkarsın.
<laughs>
Gelme bakma sen korkarsın.
Kurt var.
Hiçbir şey yok.
<laughs> Allah var.
<laughs>
İyiydi ha, güzel espri.
Yapıyorum değil mi?
<laughs> Kanka bu ne?
Yok lan tavşan var ya.
Tavşan. Ha. <laughs> Allah Hakan var. Kanka şeyi niye öyle yapmışlar üst tarafı? Hani böyle doğal ortamında yaşıyormuş süsü vermek için herhalde.
Nere? Anne bakayım bir.
Bak yukarıdan otlar aşağı doğru. Yani onlar bilerek yapılmıştır bence değil mi? Hepsi düşmüş olamaz kanka.
Olabilir. Olabilir.
Ya da file var, hepsi ağaçtan mı düştü ha? Çok hoş bir ortam olmamış mı?
Olmuş.
Tavşan gel.
Tavşan gel, tavşan öyle mi çağırıyor kanka?
Nasıl çağrıldı kanka?
Tavşan çağırma şekli yok bence.
Tavşan gel. Come here.
Gel.
Kıçı kıçı kıçı. Tavşan gel. Hakan bak bakayım internetten. Tavus kuşu ne zaman Şş, kanatlarını açar.
Kanatlarını aç.
Gel. Aha bak yüzünü kaşıyor.
Açınca çok güzel gözüküyor ha.
Evet. Bu beyaz olanı, şu gri. Vay be. Aman <laughs> su dökülüyor yukarıdan çalıştı. <laughs> Bak burada da olmuş kanka, doğru. Üstünde file var. Ağaçlardan dökülmüş. Onlar da öyle güzel bir görüntü oluşturmuş.
Ha evet.
Bilmeden süs olmuş yani.